Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 13 Kasım. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 13 Kasım 1642 tarihinde gerçekleşen Turnham Green Muharebesi, İngiliz İç Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Kraliyet yanlısı kuvvetler, Kral 2. Charles'ın önderliğinde Londra'ya doğru ilerlemekteydi. Amaçları, parlamentonun kontrolündeki başkenti ele geçirerek savaşı kısa sürede bitirmekti. Ancak parlamento yanlısı milisler ve gönüllülerin oluşturduğu büyük bir ordu, Turnham Green bölgesinde kraliyet ordusunun karşısına çıktı. Sayıca üstün olan parlamento kuvvetleri taktiksel olarak belirgin bir avantaj elde edemese de kraliyetçilerin moralini ve ilerleyişini durdurmayı başardı. Bu çatışma büyük bir katliamla sonuçlanmadı. Ancak stratejik açıdan parlamentonun lehine önemli bir sonuç doğurdu. Kral Charles ordusunu geri çekmek zorunda kaldı ve Londra hiçbir zaman kraliyet kontrolüne geçemedi. Turnham Green Muharebesi'nin ardından savaş uzadı ve İngiltere yıllarca sürecek politik ve toplumsal çalkantıların içine sürüklendi. Bu olay sadece askeri bir çatışma değil, aynı zamanda halk desteğini ve şehir savunmasının monarşik otoriteye karşı nasıl bir güç oluşturabileceğini gösteren sembolik bir an olarak tarihe geçti. 13 Kasım 1841 tarihinde İskoç cerrah James Braid, Charles Lafontaine adlı bir Fransız manyetizmacının hayvan manyetizması ya da dönemin terimiyle mesmerizm gösterisine katıldı. Bu etkinlik Braid'in zihninde bilimsel bir kıvılcım yarattı ve onun hipnotizma kavramını sistematik biçimde incelemeye başlamasının temelini oluşturdu. Lafontaine'in sahne performansında gördüğü fenomenleri doğaüstü güçlere bağlamayı reddeden Braid, olayın fizyolojik ve psikolojik açıklamalarını aradı. Böylece neurohypnology ya da neurohypnology adını verdiği çalışmalarında hipnozu, göz yorgunluğu, dikkat yoğunlaşması ve zihinsel odaklanma gibi doğal süreçlerle ilişkilendirdi. Bu yaklaşım, hipnozun mistik ve büyüsel bir gösteri olmaktan çıkıp bilimsel temellere oturmasında bir devrim yarattı. Braid, hipnozu bilinçli zihnin geçici olarak devre dışı kalıp telkinlere açık hale geldiği bir zihinsel durum olarak tanımladı. Onun bu çabaları modern psikoloji, nöropsikiyatri ve terapötik hipnoterapi alanlarının temel taşlarını oluşturdu. 13 Kasım 1841 tarihi, hipnotizmanın sahne sihrinden klinik bilime geçişini başlatan bir dönüm noktası olarak bilim tarihine kazındı.
13 Kasım 1887 tarihinde Londra'nın kalbinde Trafalgar Meydanı'nda gerçekleşen büyük protesto, İngiltere'nin sosyal ve politik tarihinde derin izler bırakan bir olay olarak Kanlı Pazar, Bloody Sunday adıyla anılır. O gün binlerce işçi, sosyalist ve İrlanda bağımsızlık yanlısı aktivist, hem İrlanda üzerindeki İngiliz politikalarını hem de ülke genelindeki ağır işsizlik yasalarını protesto etmek için bir araya geldi. Gösterinin amacı barışçıl bir yürüyüş olmasına rağmen hükümetin sert müdahalesiyle olay kısa sürede şiddetli bir çatışmaya dönüştü. Metropolitan Polisi ve İngiliz ordusu meydanı boşaltmak için coplar ve süngüler kullandı. Çok sayıda kişi yaralandı, bazıları hayatını kaybetti ve yüzlerce protestocu tutuklandı. Bu olay, işçi sınıfının hak arayışında devlet otoritesinin baskıcı yönünü gözler önüne serdi. Basın ve kamuoyu, polisin aşırı güç kullanımını sert biçimde eleştirdi. Kanlı Pazar, sadece bir protestonun bastırılması değil, aynı zamanda İngiltere'de demokratik haklar, ifade özgürlüğü ve sendikal hareketlerin gelişiminde bir dönüm noktası oldu. 13 Kasım 1887, halkın adalet ve eşitlik taleplerinin bastırılmasına karşı direnişin sembol günü olarak tarihe geçti. 13 Kasım 1907 tarihinde Fransız mühendis Paul Cornu, insanlık tarihine adını altın harflerle yazdıran bir başarıya imza attı. Kendi tasarımı olan çift pervaneli motorlu helikopteriyle yerden yaklaşık 30 santimetre yükselmeyi başardı ve böylece tarihteki ilk serbest, yani herhangi bir bağlantı olmadan gerçekleşen dikey uçuşu gerçekleştirdi. Bu deney, havacılık biliminin yeni bir boyuta geçmesini sağladı. O dönemde birçok mucit, havada dikey kalkış yapabilen bir aracı kontrol etmenin yollarını arıyordu. Ancak Cornu'nun makinesi kısa süreli de olsa bu hedefin mümkün olduğunu kanıtladı. Yaptığı uçuş yalnızca 20 saniye sürdü. Fakat mühendislik açısından devrim niteliğindeydi. Cornu'nun helikopteri, hafif bir gövde yapısına, iki zıt yönlü dönen pervaneye ve içten yanmalı bir motora sahipti. Bu tasarım, daha sonraki yıllarda geliştirilen modern helikopterlerin temel prensiplerini şekillendirdi. Cornu'nun deneyi, Wright kardeşlerin sabit kanatlı uçaklarla başlattığı havacılık devrimini tamamlayan bir adım oldu. 13 Kasım 1907, insanın yerçekimine meydan okuduğu, havada asılı kalmayı teknik bir gerçekliğe dönüştürdüğü gün olarak tarihe geçti ve dikey uçuşun başlangıcı kabul edildi.
13 Kasım 1925 tarihinde Paris'teki Galerie Pierre'de açılan Sürrealistlerin ilk sergisi, modern sanat tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir. André Breton'un öncülüğünde düzenlenen bu sergi, bilinçaltının, rüyanın ve özgür çağrışımın sanat yoluyla ifadesini merkezine alan sürrealist hareketin ilk büyük kamusal tanıtımıydı. Sergide Salvador Dali, Max Ernst, Man Ray, Joan Miro ve Pablo Picasso gibi dönemin öncü sanatçılarının eserleri yer aldı. Bu yapıtlar, mantığın ve estetik kuralların ötesine geçerek izleyiciyi bilinçaltının derinliklerine davet ediyordu. Sürrealizm, psikanalizden özellikle Freud'un rüya ve bilinç dışı teorilerinden etkilenmiş, sanatı bir özgürleşme aracı olarak görmüştü. Sergi, Paris sanat çevrelerinde büyük tartışmalara yol açtı. Kimileri bu yeni akımı deha ürünü olarak görürken, kimileri kaotik ve anlamsız buldu. Ancak bu etkinlik, sanatın ifade biçimini kökten değiştiren bir başlangıç oldu. 13 Kasım 1925, sürrealizmin doğum günü sayılır. Çünkü bu sergiyle birlikte sanat, aklın sınırlarını reddederek düş gücünü en yüce yaratıcı güç olarak ilan etti. O tarihten itibaren sürrealizm, edebiyattan sinemaya kadar birçok alanda etkisini sürdürdü. Holland Tüneli, 13 Kasım 1927 tarihinde resmen açılarak mühendislik tarihinde devrim yaratan bir yapı olarak kayda geçti. New York City'deki Manhattan, New Jersey'nin Jersey City bölgesine bağlayan bu tünel, yalnızca iki şehir arasında ulaşım kolaylığı sağlamadı. Aynı zamanda mühendislikte güvenlik ve yenilik anlayışını da yeniden tanımladı. John Harrington ve Clifford Milburn Holland tarafından tasarlanan tünel, dünyanın ilk mekanik olarak havalandırılan nehiraltı araç tüneli olma özelliğini taşıyordu. Bu sistem, tünel içinde egzoz gazlarının birikmesini önlemek için havayı sürekli sirküle eden güçlü fanlarla donatılmıştı ve o dönemin en gelişmiş mühendislik çözümlerinden biriydi. Açılışından kısa süre sonra tünel modern şehir altyapısının sembolü haline geldi. İnşaat süreci boyunca binlerce işçi görev aldı. Proje birçok zorlukla karşılaştı, ancak bu zorluklar mühendislik azmiyle aşıldı. 13 Kasım 1927 günü tünelden ilk araç geçtiğinde bu sadece iki yakayı birleştiren bir ulaşım başarısı değil, aynı zamanda şehir planlamasında modern çağın başlangıcı olarak kabul edildi. Bugün bile Holland Tüneli, güvenlik, dayanıklılık ve mühendislik dehasının bir göstergesi olarak varlığını sürdürmektedir.
13 Kasım tarihi, Karadağ kültürü ve ulusal kimliği açısından büyük bir anlam taşır. Bugün ülkenin en önemli tarihi figürlerinden biri olan Petar Akit Petroviç Njegoš'un doğum günü anısına Njegoš Günü, Njegovdan olarak kutlanır. Njegoš yalnızca Karadağ'ın 19. yüzyıldaki hükümdarı değil, aynı zamanda bir şair, filozof ve düşünce insanı olarak da Balkan tarihinin en etkili isimlerinden biridir. Onun en bilinen eseri Dağ Çelgesi, Gorski Vjenac, özgürlük, bağımsızlık ve ahlaki direniş temalarını işleyerek Karadağ halkının ulusal bilincini şekillendirmiştir. Njegoš Günü, yalnızca bir doğum yıl dönümü değil, aynı zamanda Karadağ'ın kültürel mirasını, bağımsızlık mücadelesini ve kimliğini kutlama günüdür. Her yıl bu tarihte ülke genelinde şiir okumaları, konferanslar, konserler ve anma törenleri düzenlenir. Njegoš'un felsefesi, Karadağ halkının manevi direncini simgelerken, onun eserleri bugün hala Balkan edebiyatının temel taşları arasında yer alır. 13 Kasım, bu nedenle hem tarihi hem de kültürel bir bağlamda Karadağ'ın ruhunu yansıtan bir gün olarak yaşatılmaktadır. 13 Kasım tarihi, Amerika Birleşik Devletleri'nde mutfak kültürünün nostaljik bir parçası olan Ulusal Hint Pudingi Günü, National Indian Day olarak kutlanır. Bu özel gün, Yeni İngiltere bölgesine özgü, kökeni 17. yüzyıla kadar uzanan geleneksel bir tatlıya adanmıştır. Hint pudingi, mısır unu, süt, pekmez, yumurta, tarçın, zencefil ve karanfil gibi malzemelerin birleşiminden oluşur. Adındaki Hint kelimesi, tatlının Amerikan yerlilerinin mısır unu kullanım geleneğinden esinlenmesinden gelir. Aslında bu tatlı Avrupa'dan gelen yerleşimcilerin kendi mutfak alışkanlıklarını yeni dünyadaki malzemelerle uyarlama çabasının bir ürünüdür. Zamanla İngilizlerin Hasty Pudding adlı un bazlı tatlısının yerini bu yerel uyarlama almıştır. Özellikle soğuk sonbahar ve kış aylarında sıcak servis edilen Hint pudingi, aile sofralarının vazgeçilmez bir simgesine dönüşmüştür. 13 Kasım'da ülke genelinde restoranlar ve evlerde bu geleneksel tatlı yeniden pişirilir, geçmişe ve köklere bir saygı ifadesi olarak paylaşılır. Bugün, Amerikan mutfak kültürünün yerli ve Avrupalı etkilerinin harmanlandığı tarihsel bir buluşma noktası olarak kutlanmaya devam eder. Uluslararası Tempranillo Günü, International Tempranillo Day, her yıl Kasım ayının ikinci perşembe günü kutlanır ve 13 Kasım tarihi bazı yıllarda bugüne denk gelir. Bu özel gün, kökeni İspanya'nın Rioja bölgesine dayanan ve dünya çapında tanınan Tempranillo üzümünü onurlandırmak için oluşturulmuştur. Tempranillo, adını İspanyolca temprano, erken kelimesinden alır. Çünkü diğer üzüm türlerine kıyasla daha erken olgunlaşır.
Bu üzüm, derin kırmızı rengi, dengeli asiditesi ve meyvemsi aromalarıyla ünlüdür. Şarap yapımında özellikle Rioja ve Ribera del Duero gibi bölgelerde yüzyıllardır temel rol oynamaktadır. Uluslararası Tempranillo Günü yalnızca bir üzüm çeşidini değil, aynı zamanda Akdeniz'in zengin tarım kültürünü, şarap üretim geleneğini ve yerel toplulukların emeğini kutlar. Dünyanın dört bir yanında şarap tadım etkinlikleri, gastronomi festivalleri ve bağ gezileri düzenlenir. Bu kutlamalar hem Tempranillo'nun küresel önemini vurgular hem de sürdürülebilir bağcılığın desteklenmesine katkı sağlar. 13 Kasım'da bugüne denk gelen yıllarda şarap severler bir kadeh Tempranillo kaldırarak hem geleneksel İspanyol kültürünü hem de bağcılığın kadim mirasını yaşatırlar. 13 Kasım tarihi Dünya Nezaket Günü, World Kindness Day olarak kutlanır ve küresel ölçekte insan ilişkilerinde empati, hoşgörü ve iyiliğin önemine dikkat çeker. Bu özel gün, 1998 yılında Dünya Nezaket Hareketi, World Kindness Movement tarafından ilan edilmiştir. Hareket, farklı ülkelerdeki insani yardım ve gönüllülük kuruluşlarını bir araya getirerek iyiliği evrensel bir değer haline getirmeyi amaçlar. Dünya Nezaket Günü, insanların birbirine karşı küçük ama anlamlı davranışlarla toplumsal uyumu güçlendirebileceği fikrine dayanır. 13 Kasım'da dünyanın dört bir yanında okullar, sivil toplum örgütleri ve bireyler, yardım kampanyaları, gönüllü etkinlikleri, sosyal medya kampanyaları ve farkındalık çalışmaları düzenler. Bugün sadece nezaketin bireysel bir erdem değil, toplumsal dayanışmanın temel taşı olduğunu hatırlatır. Basit bir gülümseme, bir teşekkür ya da bir yardımlaşma eylemi, Dünya Nezaket Günü'nün ruhunu yansıtır. 13 Kasım, insanlığın ortak paydasını oluşturan iyi niyetin kutlandığı bir gün olarak, her yıl daha fazla ülke tarafından benimsenmekte ve toplumsal barışa katkı sağlayan evrensel bir simgeye dönüşmektedir. İşte 13 Kasım böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?